Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev resmi temaslar için başkent Astana'da bulunan Türkmenistan Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Raşit Meredov'u kabul etti. Görüşmede enerji, ulaştırma, lojistik ve kültürel alanlardaki işbirliği konuları ele alındı. Tokayev, Türkmenistan'ın girişimleriyle Birleşmiş Milletler'in 2025 yılını Uluslararası Barış ve Güven Yılı olarak ilan edilmesi dolayısıyla Meredov'a tebriklerini sundu. Tokayev, Türkmenistan'ın dünyada barışın sağlanmasına yönelik girişimlerini desteklemeye devam edeceklerini belirtti. Raşit Meredov da Aşkabat'ın Astana ile işbirliğini arttırmaya yönelik iradesini aktararak ikili ilişkilerin stratejik boyutuna dikkat çekti. Meredov, Tokayev'le görüşmesinden bir gün önce ise Kazak mevkidaşı Murat Nurtileo ile bir basın toplantısı gerçekleştirmişti. Basın toplantısında taraflar iki ülke arasındaki ticaret hacminin 500 milyon dolardan 1 milyar dolara çıkartılmasını hedeflediklerini açıkladılar. Temaslarda ayrıca Kazakistan-Türkmenistan-İran güzergahındaki demiryolu hattı ve çevre sorunlarına ilişkin konuların da ele alındığı aktarıldı.